Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Ee, Granny iki oynayacağız arkadaşlar. Easy olsun arkadaşlar. Kaç kere normal modda bitirmeyi denedik. Olmuyor arkadaşlar ya. Yapamıyorum ya. Gerçekten delireceğim. Botla kaçamadım. Kapıyla kaçamadım da. Daha doğrusu kaçardım da. Ölmek istemedim ya. Bir kere öldüm diye videoyu yani sildim, öyle söyleyeyim. Yani şu anda bayağıdır video gelmiyor biliyorum ama ben her gün video çekmeye çalışıyorum. Extreme modda da bile bitirmeye çalışıyorum ama yapamıyorum arkadaşlar ya. Ben Granny noob muyum neyim? Neyse artık easy'de oynayacağız. Başka çaremiz kalmadı arkadaşlar. Demek ki biz Granny oynamayı bilmiyoruz. Neyse. Abi dur dur dur, yanlış oynadım. Helikopterle kaçacağız. Hemen şurayı aç. Granny gelsin. Dünya Kadınlar Günü ne ya abi? Kapat şunu ya. Bu arada arkadaşlar Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Eğer bu videoyu izleyen kişi eğer erkek ise kusura bakmasın ama kız ise <laughs> Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Abi vallahi altıma ettim ya. Sen ne zaman geldin buraya birader? Bu sese gelmen gerekir senin. Kafana hoplattı. O Granny iki buçuk dakika yok. Hadi resmi uçur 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 uçur, vallahi uçur.
Lan alamadım. Lan. Heh. Hop, ver helikopter key'i de. Götür abiciğim. Götür canım. Tamam sen orada kal. Bu arada iki buçuk dakika olmuş olabilir. Bir tane daha resim kaldı. Abi içimden mis doğdu diyor. Her şeyi aldık değil mi? Bir şey kalmadı. Umarım bu eşyaları alırken ölmem ya. Lan çık. Lan F'i bulamadım bir. F yerine neye basmışım ben? D'ye basmışım. Bu arada bitti, kaçtık.
Lan F oğlum, C'ye basıyorum şimdi de ya. Abi ben tuşların yerini karıştırdım. Şu an gece bu arada arkadaşlar. Akşam yani. Saat dokuzu. Abi ben nereden gidiyorum? Nereden gidiyorum ben ya? Ben bugün bir F'i karıştırıyorum arkadaşlar. Bugün benim F'le bir sıkıntım var herhalde. Easy mod da bu kadar kolay mıydı be? Hemencik bitirdik ya. Bitti arkadaşlar. Şu an video kaç dakika göremiyorum ama umarım böyle uzun olmamıştır. Evet arkadaşlar, easy modda böyle bitirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, evet işte bu. Kaçıyoruz. Sen nasıl çıktın buraya Granny? Uçarken şunu da lak diye kafasını kessek şu Granny'nin de. Evet arkadaşlar, bu kadar da video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.